Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi baştan başlıyoruz'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Ve bu bölümde şu yeni gelen haftalık görevi geçeceğiz. Bu haftalık görevin ödülü olarak Knops var. Bir de e, yeni bir kostüm veriyor. Bu kostümü videonun sonunda size gösterebilirim. E, kostüm bir karaktere özel değil. Genel olarak her karaktere kullanabileceğiniz bir kostüm. Ama ben size yine kostümü kısa bir showcase yaparım. Ee, bu baştan başlıyoruz serisi de böyle haftalık görev geçme serisi gibi oldu ama merak etmeyin, normal videoları da çekeceğim, yani yakın zamanda başlayacağım baştan başlıyoruz da normal videolar çekmeye. Ee, o zaman introyu alıp tura geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tura geçtik ve şu an e, arkamda Guiding Light var. Yani bu Weekly Challenge'ın olayını henüz bilmeyenler varsa arkamızda Guiding Light var. Böyle her yer sipsiyah karanlık oluyor ve bize Screech'ler saldırıyor. Şu anda söylediğimizde çok saçma gelmiş olabilir ama ben anlayacağınızı düşünüyorum bir saniye sonra. Şimdi her yer karanlık, arkamızdaki Guiding Light da bu sırada bize ışık gösteriyor. Bu arada ben e, şöyle bir dumpster koyayım savunmak için. Koydum, tamam. Gördüğünüz gibi elimizde bir e, ne bu? Boru mu? Ne? Bir boru mu? Hmm. Ya metal bir şey var işte elimizde. Bu arada e, burada alevli düşmanlar falan geliyor. Çok Slime King koyayım ben. E, dumpster'ın kaçırdıklarını tutması için. Ah, gördüğünüz gibi Screech'ler şu anda bize saldırıyorlar ve elimizdeki sopayla bu Screech'leri böyle dövüyoruz. Tokatlıyoruz Screech'leri onlar bize saldırırken. Burada ben bir yandan Slime King'imi geliştireyim çünkü burada çok fazla alevli düşman geliyor. Gelen normal düşmanlar için Dumpster savunur da şu Dumpster'da bir radyoaktif yapsam iyi olur şu alevliler için. Benim slime bunları tutar mı? Tutar, tamam. Ya biz, şu Screech'ler de çok vuruyorlar. Sinir bozucular zaten. Weekly'nin bütün olayı Screech'ler ya. Sinirlendim. Git. Git. Bu arada arkadaşlar yeni gelen El Goblino nerf'ünü gördünüz mü bilmiyorum ama bu haftalık görevin geldiği güncellemede El Goblino'ya büyük bir nerf geldi. Yani El Goblino'ya büyük bir nerf sayılır mı bilmiyorum ama Crucifix'e büyük bir nerf geldi. Ee, El Goblino koyduğumda siz de göreceksiniz zaten. Ee, El Goblino'nun Crucifix'inin verdiği yüzde on damage yüzde beşe düşürüldü. Ve El Goblino'nun şey stun süresi de son seviyesinde yedi saniyeden beş nokta sekiz saniyeye düştü. Yani çok büyük bir nerf aldı El Goblino. Bite'ınki beş saniyeyken El Goblino'nunki beş nokta sekiz saniye şu anda. Yani El Goblino artık o kadar kullanılır mı emin değilim. Benim düşüncem zaten başından beri Bite'ın El Goblino'dan daha iyi olduğu yönündeydi. Ve El Goblino'ya gelen bu nerf'ten sonra ben e, daha da emin oldum Bite'ın El Goblino'dan daha iyi olduğuna. Çünkü El Goblino'nun ekstra bir olayı kalmadı artık.
Crucifix'i de çok güçsüzleştirildi. Bir de Crucifix'in fiyatı da otuz K'dan altmış K'ya çıkarıldı. Yani çok pis bir nerf'tü bu. <laughs> Öyle diyeyim. Çok pis nerf yedi El Goblino. Bundan sonra belki bufflayabilirler. Belki de böyle bırakırlar. Ama bayağı büyük. Bence sadece Crucifix'e nerf gelse yeterliydi ama El Goblino'nun normal stun süresine karışılmamalıydı. Şu Screech'leri de bir yandan dövüyorum. Çok sinir bozucular. Dumpster'larımı hallettim. Slime King'im de max. Şimdi şey yapacağım. Branch koyacağım. Şöyle. Şuraya bir tane koyayım, maxlayacağım. Ya git. Bir de her yer karanlık. Çok da belli olmuyorlar böyle. Camdan giriyorlar. Git. Ah. Şu branch'ımı da maxlayamadım. Git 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 git. Ah. Siniri bozanlar. Dur. Otoskip'im de açık. Haftalık görev çok da zor değil çünkü. Haftalık görevin boss'u da böyle kafası yanan figür. Yazık şey, e, Doors'daki kafası yanan figürü boss olarak eklemişler. E, arkamıza follower olarak da alabiliyoruz bu kafası yanan figürü. Eğer normal figür olan, normal figür follower'ınız varsa onun işte e, bir hali olarak oyuna eklenmiş. Haliden kastım şey, e, böyle sağda solda oklar olur ya mesela, versiyon gibi düşünün. Figürün versiyonu olarak oyuna eklenmiş. Sizde normal figür follower'ı varsa o kafası yanan figürü de alabiliyorsunuz demek oluyor. Bunlar da bir yok olmuyorlar ha. Bir de çoğalıyorlar. Hı, bu figürlerin gelemeyeceği bir yer var mı? Mesela buraya gelsem buraya gelebiliyorlar mı? Sanmıyorum. Aa, geldiler. Tamam, başka nereye saklanabilirim? Ee, bu haritada kaçılacak hiçbir yer yok gibi sanırsam. Şu branchları da bir yandan geliştirmem lazım. on branch koyulabiliyormuş. İyi. Zaten boss'un da çok canı yoktu hatırladığım kadarıyla. O yüzden kolay bir weekly. Yine e, doğuştan gelen oyuncuların geçmesi için basit yapılmış bir haftalık görev. Ve zaten destemizi de oyun otomatik veriyor. Yani yeni gelen oyuncuların geçebilmesi için yapılmış bir haftalık görev bu da. Öl! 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 Branch koyayım şöyle. Şu Screech'ler de bir gitmediler. Yeter artık, yok olsanıza. Yok ol, yok ol. Ay, Screech'ler ölmüyor ama biz ölüyoruz. Aa, branch geliştiremedim. Şöyle şunu da koy. Heh. Şu branch'ı da maxlayayım. Kaç branch koydum? yedi. Bu sekizincisi olacak. Bu da dokuz. Bu da on. Tamam. Şunları koydum. Şimdi geliştirmem daha kolay olur.
Öl, öl, ölün. Düşmanlar da gördüğünüz gibi o kadar çok canları yok. iki yüz can falan. Dumpster tek başına keser yani. Başlangıçta gelen alevli düşmanlar için e, Slime King ve Dumpster koydum. Alevsiz düşmanları Dumpster kesiyordu. Alevlileri de Slime King hallediyordu. İlk Slime King maxladım zaten gördüğünüz gibi. Şu son branch'ımı da maxladıktan sonra şu kenara bir El Goblino koyacağım. Hem siz statlarını da görmüş olursunuz. Hadi son branch'ı maxlamak üzereyim. beş yüz para kaldı. Maxladım. Güzel. Şimdi şuraya bir El Goblino koyayım. El Goblino. Boss hep uzun yoldan gidiyor. Bu yüzden yani bunu aklınızda tutabilirsiniz. Boss hep şöyle gelir. Sonra yandan. Aa, ölmüşüm. Boss hep gelir uzun yoldan gider. Bu arada bu Screech'lerin vurduğu hasar artmış. Evet. Screech'ler bu kadar vurmuyordu normalde. Ben de diyorum neden öldüm ya? Daha canım vardı. Screech'lerin vurdukları hasar artmış. Öl. Öl. Çok vuruyorlar. Şu Wood'u da satmak istiyorum. Kaç. Daha ne yapayım yani? Kaçacağım sadece. Ebelemece oynuyoruz Screech'lerle. Ama ebe onlar. Aa, masada takılıyorlar. Ölün! Öl! Ee, düşmanlar hala çok kolay. yirmi canlı slime geliyor <laughs> düşman olarak. Oho ya. Screech'ler bir gidin. Çok uyuz bir weekly ama çok kolay yani. Hemen yaparsanız diye düşünüyorum. Aa, şurada dört level bir trap var, onu da satayım. Size şu statları göstereyim. Şu meat gördüğünüz gibi son seviyesinde beş nokta sekiz saniye artık trap veriyor. Bir de e, damage'i üç yüzden iki yüz doksana düşürülmüş. Çok fark eder mi bilmiyorum ama on damage <laughs> düşmüş. Ee, gördüğünüz gibi El Goblino'nun Crucifix'i de altmış k oldu. Boss'ta Crucifix'i çıkaracağım. Crucifix'in statlarına da bakarsınız. Beni öldürsenize siz. Canım az kaldı zaten. Öleyim gideyim. Hmm, her şeyimi koyduğuma göre şu traplerin yakınına Yasuke koyabilirim. Yani boss stunlanınca Yasuke'lerim olur. Aa, yanlışlıkla düşmanın bakış açısına gittim. Daha çok Yasuke. Uzak dur benden. Daha çok Yasuke. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Bu kadar Yasuke yeterli bence. on Yasuke'yi ben buraya sığdıramam. Para biriktireyim. Hem Crucifix basarım hem de Slime King basarım. Hatta Slime King'i erkenden basacağım. Slime King zaten boss gelene kadar oho anca yetişir. Öldür. Öldür. Aa, ölmüşüm. Öl. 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 Hadi Slime King, sana inanıyorum. Sen boss'u öldürebilirsin. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. <laughs> Boss wave'ine geliyoruz. İyi ki Slime King'i erken çıkarmışım. Ice geliyor. Ama glitch ice. Glitchli ice. İçinden glitch çıkacak. Bam. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Ben yine öleyim. Canım çok az kaldı artık. Öldür. Heh, aferin.
Şimdi siz ölün bakalım. Ah, geldi boss. Gördüğünüz gibi şey, alevli figür, Crucifix'imi de bastım. Crucifix'in statlarını gösteremedim. Heh, gördüğünüz gibi damage'i yüzde beş, bir de immunity süresi de iki katına çıkmış. Bunu şimdi fark ediyorum ben de. Immunity süresi altmıştan yüz yirmi saniyeye çıkmış. Figürü yok ediyoruz. Şöyle bir Yasuke ability'sini de basayım. Figür yok. Figür öldü. Öl. Figür yazık. Figür cihaza da yazık oldu. Öldür şimdi branchlara. Hızlı bayağı aslında düşününce. Ölmedi. Slime King ölecek. Slime King bizi kurtardı. Yaşasın. Seni boşuna çıkarmamıştım. Evet. Yaşasın be, Slime King bizi kurtardı. Slime King'in işe yarayacağını biliyordum. Sen olmasan ne yapardım? İyi, iyi slime sene. Neyse, lobiye dönelim. Şu skin'i size kısa bir göstereyim. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Evet, bitirdik. Seek Eyes ve yüz elli Knobs aldık. Bir de Ability Challenge'ımızı yapmışız. Sevindim. E, bu arada iki yüz seksen dokuz Knobs'um olmuş. Bakalım Doors kısmından bir follower alabiliyor muyum? Aa, figür. Figürü alabiliyormuşum. Bunu fark etmemiştim. Figürü alacağım. Arkama kafası yanan figürü koyacağım. Figür gördüğünüz gibi şu şekilde. Böyle follower olarak aldığınızda da böyle yanıyor. Follower'lara bakalım. iki yüz seksen dokuz Knobs. Ay, Jack de alabiliyormuş. Ben hiç bunlara bakmamıştım. Alabildiğim bir sürü şey var. Sludge da alabiliyormuşum. <laughs> Timothy de alabiliyormuşum. Tamam, daha da bir şey alamıyorum sanırım gördüğüm kadarıyla. Neyse. Burada bin yüz doksan yedi para birikmiş bu hesapta. Artık map geçmeye geçmeye hero da almıyorum tabii video dışında. Scientist hariç tabii. Scientist'i Library'e geçmek için almıştım. Scientist hariç hero da almıyorum video dışında. Bu yüzden param bayağı birikmiş. Sonraki video umarım güzel bir video olabilir. Şimdi şu El Goblino'ya Seek Eyes kostümünü kullanayım. Ee, o zaman e, Showcase'e geçelim. Öncelikle El Goblino'nun birinci, ikinci ve üçüncü levellerini size göstereyim. Gördüğünüz gibi hem El Goblino'yu gri yapıyor gözleri dahil, hem de işte normal skin e, konulan yerlerinde de Seek gözleri oluşuyor. Gördüğünüz gibi El Goblino böyle trap'inde de çok bir değişiklik yok gibi. Birazcık daha grileşmiş gibi sanki odunları. Bu traplerde de ikinci levelinin trapleri de zaten siyah olduğu için bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi kostüm tamamen gri oluyor ve normalde kostüm gelen yerlerde böyle Seek gözleri oluşuyor. Bu da level üçü. Level üçünde Bob'un şapkası da aynı şekilde Seek gözleri var. Ve burada da Bob'un trap'inde de şapkasında Seek gözleri var ve gözü böyle mavi gri karışımı bir şey olmuş. Dördüncü ve beşinci levellerini de göstereyim. Dördüncü ve beş, beşinci levellerinde de gördüğünüz üzere Snare da biraz grileşmiş gibi. Aynı gri El Goblino ve e, Seek gözleri. Burada da aynı şekilde ama El Goblino'nun arkasındaki kısım da böyle gri siyah olmuş. Bu meat'te, ette bir değişiklik var mı bilmiyorum. Fakat E, yine gördüğünüz gibi El Goblino gri olmuş. Size Crucifix'i de göstermek istiyorum ama burada bir şeyler geçiyorlar. O yüzden çok gösteremiyorum. Şöyle şu banileri geliştirsem. Hayır, kaçmayın, durun. Otoskip'imi kapatayım. Crucifix'i de göstereceğim sizlere, bir dakika. Sonra el, şey Crucifix'e bir şeyin Crucifix'e girme animasyonunu da göstereceğim hemen. Crucifix'i summonladım. Crucifix gördüğünüz gibi şöyle gri bir şey. Ve e, kaçan bir şey yok. O zaman ben şunları bir satayım hemen. Heh, kaçıyor bir tanesi, güzel. Bu Seek kaçsın. Size Crucifix'i de göstereyim. Crucifix böyle, aslında Crucifix'te de pek bir değişiklik yok gibi. Alt kısım hala mavi sanırsam. Değişiklik yok gibi gördüm ve Crucifix yok oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımı kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.